Aklınla bin yaşa.
Behlül oraya bir daha adım atmaz herhalde.
Atmasa iyi olur. Yaptığı büyük sorumsuzluktu. Şımarık. Hem kendi hayatını tehlikeye attı hem de pilotun hayatını.
Ne olmuş da birden dönmeye kalkmış?
Ne bileyim. İstanbul'a döneceğim diye tutturmuş pilota. Havaalanına götür diye tutturmuş.
O saatte ne olmuş ki?
Bunun başka bir kadınla ilişkisi var kesin.
Nereden çıktı?
Hissettim. Duydum hatta bir keresinde.
Aa.
Sürekli telefonda her köşede. Kavga ediyor bir kadınla belli. Bu vaziyette konuşuyor. Gak diyor, kala kalıyor. Karşı taraf kapatıyor suratını.
Elif'le konuşuyordur, ne biliyorsun?
Hayır canım. Bir gecede dışarı çıktım. Bu yine hızlı hızlı gidip gelerek konuşuyor. Görmedi beni. Yalvarır gibi. Dinle beni, dinle. Buraya senden uzaklaşmak için geldim dedi. Dank diye kapandı herhalde. Tekme attı çalıları.
Elif olamaz, haklısın. Giderken nasıl uğurladı? Hiç kavgalı gibi ayrılmadılar.
Diyorum işte, bunun başka bir dalgası var.
Senden uzaklaşmak için geldim dediğine göre önemsediği bir kadın.
Bu peşinde koşuyor, kadın istemiyor belli ki. Ne oldu? Daldın?
Yo. Kim olabilir diye düşünüyorum.
Hiç kafanı yorma. Behlül bu.
Bu akşam gün batar.